Tam gidene kadar ben şöyle bir toparlama yapayım dilerseniz. Onun aktardığı bilgileri Atatürk Havalimanı'nda dış hatlar terminalinin hemen önünde bir patlama meydana geldiği bilgisi var. Elimizde çok sayıda yaralıların olduğunu söyledi Şefik Dinç, Gazete Habertürk muhabiri ve havalimanına, havaalanına girmenin çok zor olduğunu aktardı. Ama bir taraftan çok sayıda ambulans ve itfaiye ekiplerinin bölgeye sevk edildiğini ve o bölgede yer alan yaralıları e, B kapısından tahliye etmeye çalıştıklarını aktardı Şefik Dinç ki özel harekat timlerinin eş zamanlı olarak da yine polisin e, bölgeyi çember altına aldığını, koruma altına aldığını ve içeri kimseyi de o bölgeye kimseyi yaklaştırmadığını aktardı. Şu anda ekranlarınıza yansıyan görüntüler, olayın hemen sonrasında çekilen görüntüler, sıcak görüntüleri aslında ekranlarınıza yansıtıyoruz. E, ki bu arada Şefik Dinç'in verdiği ve altını çizdiği bir... E, evet, Şefik Dinç'in verdiği bir başka bilginin daha altını çizmekte fayda var. Sadece patlamanın olduğunu söylemedi Şefik Dinç, aynı zamanda eli silahlı kişilerin de yine havaalanının e, önünde yer aldığını aktardı Gazete Habertürk İstihbarat Şefi Şefik Dinç. Trafikten ötürü henüz havaalanının önüne varabilmiş değil ama yaklaşık bir beş dakika sonrasında orada olabileceğini söyledi ve şimdi de Müslüm Sarıyer'e gidelim. Müslüm Sarıyer telefon attığımızda.
Evet, biz aynı şekilde patlama haberinin ardından yola çıktık. Fakat telsiz anonslarından takip ettiğimiz kadarıyla havalimanına giriş çıkışlar tamamen kapatıldı. İçeride bulunanlar dışarı çıkartılmıyor. Dışarıda da araç ve yaya trafiğine tamamen kapatıldı. Yani şu anda havalimanına giriş tamamen kapatıldı. Patlamaya gelirsek aldığımız son bilgiye göre dış hatlar terminalinin bulunduğu ön dış hatlar yolculuğu yapacağımız sırada aracımızı, aracımızdan indiğimiz bölüm tarafından kapıdan içeri girmek isteyen iki tane terör örgütü üyesi e, şüphele, şüphe e, emniyet güçlerinin e, emniyet güçlerinin şüphelenmesinin ardından e, son aldığımız bilgiye göre üzerlerinde bulunan dört tane el bombasını X-ray bölümlerinin olduğu dış, dış hatlar girişteki dış, e, X-ray bölümlerine attığı ve dört ayrı patlamanın ard arda yaşandığı, onun ardından da kısa süreli polislerin ateş açtığı ve çatışma çıktığı e, son aldığımız bilgiler. E, şu anda e, havalimanına e, doğru seyir halindeyiz. E, ilk başta da söylediğim gibi havalimanına giriş çıkışlar tamamen emniyet tarafından kapatıldı. Hatta havuzlu kavşaktan havalimanına dönüşlerin kapatılması yönünde de telsizlerden bu yönde anonslar geçti.
Şimdi Müslüm Sarıyer, biraz önce dedin ki iki terör örgütü üyesinin e, aslında bu saldırıyı gerçekleştirdiğine yönelik elimizde bilgiler var. Hangi terör örgütüne e, mensup kişiler olduğuna ilişkin herhangi bir duyumun var mı? Çünkü bir taraftan da telsiz anonslarını takip ediyorum dedin. Buna ilişkin var mı bir e, duyumun?
Ya şu an için çok erken. Şu an için çok erken. Fakat e, havalimanının içine girmiş olsalardı bunlar fark edilmemiş, fark edilmeyip girmiş olsalardı daha büyük e, facia olabilirdi belki. E, yani şu anda o tarafa doğru seyir halindeyiz. Terör örgütünün hangi mensup, hangi örgütlere mensup olduğunu bu kişilerin e, herhangi bir bilgi şu aşamada yok. E, yani e, çıkan çatışmada hayatını kaybedenler var mı olay anında? O konuda da henüz şu ana kadar elimize ulaşan net bilgi yok. Fakat yaralar olduğu bilgisi telsizlerden yansıdı. E, artık olay yerine gittiğimizde e, detayları aktaracağız.
Pekala Müslüm Sarıyer, senden de o bölgeye ilişkin detayları, bilgileri almaya devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, yine olay yerine giden arkadaşlarımız var ama onlara bağlanmadan önce yine Müslüm Sarıyer'in de altını çizdiği bazı bilgiler vardı. Ee, Şefik